Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda Galatasaray'ın 1+1 yıllığına anlaşma sağladığı serbest oyuncu konumundaki Dries Mertens transferini incelemeye çalışacağız ve Football Manager 2022'de bu bir sezonluk dönemde Galatasaray kadrosuyla neler yaptığına bakmaya çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve Dries Mertens videosuna geçelim. Açıkçası benim beklediğim bir transfer değildi. 35 yaşında bir oyuncuyu alacağını düşünmüyordum Galatasaray'ın. Ama Belçikalı oyuncu, kariyeri çok iyi bir oyuncu. 105 milli maçta 21 gol atan bir oyuncu. Santrafor mevkisinde oynuyor. Santrafor oynarken 1.69 boyunda olması alışılagelmiş santrafor profillerinin çok dışında olduğunu gösteriyor bizlere. Tekrar bir dinleyelim.
Dries Mertens.
Dries Mertens. Thanks. Evet, şu anda oyuncunun güncel piyasa değeri 4 milyon euro civarında. 2018 yılında bu değer tam 32 milyon euro civarına kadar yükselmiş gibi duruyor. Şu an için 1 Temmuz'dan beri kulüpsüz olarak gözüküyor. Efsane olduğu bir kulüp var tabii ki, Napoli. Napoli ekibinden yaklaşık 10 sezon sonra ayrıldı Dries Mertens. Kariyerine Anderlecht altyapısında başlayan oyuncu, daha doğrusu gençlik kulüpleri de var burada ama Anderlecht altyapısında başlayan oyuncu oradan Gent takımına transfer oluyor. Gent takımına transfer olduktan sonra yaklaşık böyle 2005-2006'lara kadar Gent onu bir kiralık veriyor falan. Ondan sonra Hollanda Ligi olması lazım. Agov takımına, burada bakalım Hollanda Ligi miymiş? Evet, Hollanda gibi duruyor. Neresi olduğu yazmıyor arkadaşlar ama Hollanda olduğunu tahmin ediyorum antrenör bayrağından vesaire. Hollanda Ligi takımlarından Agov'a gidiyor. Orada 2007'den 2009'a kadar oynuyor. Sonra Agov onu 600 bin euro karşılığında Utrecht'e satıyor. Utrecht'te yaklaşık 2 sezon geçiriyor oyuncu. Bu 2 sezonun ardından Hollanda Ligi'nin önemli ekiplerinden PSV Eindhoven'a transfer oluyor. PSV Eindhoven'da yaklaşık 2 sezon oynuyor. PSV Eindhoven'a da 7 milyon euro karşılığında transfer oluyor bu arada. Ardından 1 Temmuz 2013 tarihini gösterdiğinde tarihler 9.48 9,5 milyon euro karşılığında PSV Eindhoven'dan efsane olacağı Napoli'ye gidiyor. Napoli'de en çok gol atan oyunculardan bir tanesi, yanılmıyorsam ilk sırada Hamşik'i de geçmişti. Kariyeri boyunca 682 gibi çok ciddi bir maç sayısına sahip olan Mertens bu maçlarda 246 gol atarken 181 asist yapmış ve 194 dakikada bir gol atıyor. Gerçekten iyi bir istatistik santrafor adına. 47.661 dakika forma şansı olmuş oyuncunun. Performans verilerine bakalım. Her zaman olduğu gibi hangi ligde ne gol atmış ve kupalarına da bakacağız tabii ki, kariyerli bir oyuncu. Serie A'da oynadığı 295 maçta 113 gol 66 asiste gerçekten iyi performansı var. Eredivisie'de ise 120 maçta 53 gol 54 asistle yine parlak bir kariyeri geride bırakmış. Napoli formasıyla bugüne kadar 400 maça yakın oynamış, 148 gol atarken 90 asist yapmış.
Onun ardından en çok forma giydiği takım Agov Apeldoorn takımı 2013'te bu ada sahip olmuş diyorlar. 112 maçta 32 gol 14 asist. PSV Eindhoven'da ise 88 maçta 88 gole doğrudan katkısı var. Gerçekten Dries Mertens burada klasını konuşturmuş diyebilirim arkadaşlar. Tabii dünyaca ünlü bir topçu. Sol açıkta da oynayabiliyor. Forvet arkasında da oynayabiliyor. 10 numarada da oynuyor. Sağ açık kanatta da oynayabiliyor. Şu an için kulüpsüz olarak gözüküyor ama Galatasaray'a gelme olasılığı %60 ve Galatasaray'la anlaştığı söyleniyor. Football Manager'a geçelim. Football Manager'da bakalım Dries Mertens'in profili nasıl? Football Manager'da Galatasaray'da tatmin edici bir performans mı sergileyecek yoksa alışılagelmiş 30 yaş üstü yıldızların yaptığı gibi yatmaya mı gelecek? Football Manager'da bunu görüntüleyelim ve devam edelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Hemen Dries Mertens yazılarak burada bir bakalım Dries Mertens nerelerde? Galatasaray'da karşımıza çıkıyor. En önemli özelliklerinin başında bitiricilik, ilk kontrol, penaltı kullanma, teknik, özel yetenek, kararlılık ve topsuz alan geliyor. Onun dışındaki özellikler de çok iyi seviyelerde. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen hız hızlanma özelliği 15 seviyelerinde. Oyuncu normalde oyunun başında 34 yaşında oluyor. Biz de ise bir yaş ilerlettik ve 35 yaşına, güncel yaşına getirttirdim Mertens'i. Gerçekten önemli bir durum olacağını düşünüyorum. Bunda etkisi vardır. Oyuncu özellik detaylarına baktığımızda 150 yetenek puanı ile geliyor. Tabii Galatasaray'a geldiğinde bu puan 142-143 seviyelerine düşecektir diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki sene yaşından dolayı bir düşüş alacaktır. Uyum özelliği çok iyi. Zaten yıldız profilinde bir oyuncu. Bakın arkadaşlar, burada profesyonel kişilik olarak gözüküyor. Kararlılık özelliğinin çok iyi olduğunu görüntülüyorum. Onunla birlikte profesyonellik özelliği 18 seviyelerinde, süreklilik 14 ve önemli maçlardaki 15 olarak gözüküyor. Mertens'in Galatasaray'da yatmayacağını, en azından elinden geleni yapacağını buradaki gizli özelliklerinden de söylemek mümkün olduğunu düşünüyorum. Hemen bir sezon sonraya gidelim. Aslında şöyle oldu. Galatasaray'da 2 sezon save yaptım Mertens için. Birinde devre arasında transfer oldu. Onu söylemeyeyim. Onu size söyleyeyim hatta daha önceden. Onu göstermeyeyim daha doğrusu. O save'de Real Sociedad'a transfer oldu. Sonra dedim ki ulan ben bunun sözleşmesini bir senelik yapmışım. Bir sene olduğu için hemen ayrılmaya bakıyor. 2 sene yapınca Galatasaray'da tam sezonu tamamladı. Oradaki Real Sociedad'a gittiği save'de ilk yarıda 8 gol 3 asistle oynamıştı Mertens. Bunun da bilgisini vereyim ve birinci sezonun sonuna gidelim. Bakalım Okan Buruklu, Mertensli, Midtsjø'lü, Oliveira'lı Galatasaray bu dönemde neler yapmış? Torreira da var tabii ki. Neler yapmış bunu görüntüleyelim. Dostlar devam ediyoruz. Türkiye Süper Ligi'ne bir gelelim. Türkiye Süper Ligi'nde Galatasaray'ın ligi 5. sırada tamamladığını görüntülüyorum 69 puanla. Konferans Ligi'ne, Konfederasyon Ligi deyip duruyorum. Konferans Ligi'ne gitmeye hak kazanmışlar. Hatta bir puan da alabilseler Konyaspor'la Fenerbahçe ile kapışabilecek konumdalarmış. Ligin gol kralı Enzo Crivelli olmuş. Wout Weghorst şaşırttı bizi, burada gol krallığında yok. Sıralamaya baktığımızda Haris Seferovic'in 12 golle, Dries Mertens'in de 11 golle listede olduğunu görüntülüyorum. Dries Mertens 36 yaşına gelmiş. 33 maçta 11 gol 3 asist 7.23'lük ortalaması var. Olağanın üstünde bir katkı vermiş. Sezon boyunca da 38 lig maçının dışında, 33 lig maçının dışında 38 maçta oynamış. 14 gol 3 asist oynamış. 7.27 ortalamayı da burada yakalamayı başarmış Dries Mertens ve 11 gol aslında onun için yeterli bir seviye değil. Ben daha fazla gol atacağını bekliyordum. Kariyerinde 28 gollük sezon var tabi ama yaşı da ilerlediği için Dries Mertens'in gerilemesi söz konusu. Ayrıca şöyle bir şey var. Haris Seferovic gibi bir oyuncu da var Galatasaray'da. Haris Seferovic de santrafor mevkisinde oynuyor bildiğiniz üzere ve Football Manager'da çakışmalar olmuş olabilir. Zaten Dries Mertens'in profilinden şöyle bir bakalım nerelerde oynatmış Okan Buruk Hoca onu. Taktiklere geldiğimizde sezon boyunca en çok tercih edildiğim nokta sol açık ve santrafor mevkileri olmuş. Santrafor'da 9 gol atarken 2 de asist yapmış. Sol açıkta oynadığında da 3 gol atmayı başarmış Mertens. Sağ açıkta 1 ve sol orta sahada oynadığında da 1 gol atmış. Bu maçta 8-20 ile harika oynamış ama alışık olmadığı bir mevki olmasına rağmen iyi işler yaptığını düşünüyorum. Tabii Haris Seferovic'e de bakmamız lazım. Haris Seferovic santrafor oynamıştır muhtemelen. Çünkü bu arada Haris Seferovic gitmiş arkadaşlar. Kiralık sözleşmesi bittikten sonra hemen takımdan ayrılmış. Biraz bu yamayı yapan arkadaşların acemiliği olmuş. Hemen 1 Haziran'da sözleşmesi 30 Mayıs'ta bitiyor, gidiyor şeklinde olmuş gibi duruyor dostlarım. Gelelim tekrar Dries Mertens'e. Burada çünkü veriler gitmiş Seferovic'te. Bu arada Mbaye Diagne de 12 gol atmış arkadaşlar. Bu da enteresan bir bilgi olsun. Joao Pedro 13, Enner Valencia 13, Dries Mertens 11. Gerçekten ligin kalitesi yaşlı oyunculardan oluşsa da artmaya devam ediyor. Yetenek puanı olarak 71 bu yardımcı ekip detayı. Oyuncu özellik detaylarında 145 5 puanlık bir gerileme var. Bu 5 puanlık gerilemeyi FM 2023'te de Mertens'in profilinde göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ama ne olursa olsun benim düşündüğüm bir transfer değildi. Türkiye Ligi'nde bu kadar kısa santraforlar iş yapıyor diyemem. Daha fizikli, daha maç temposu yüksek olan oyuncular iş yapacaktır ama Mertens de çok değişik bir oyuncu, çok farklı bir oyuncu, çok özel bir oyuncu. Galatasaray'a geldiğinde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Tabii Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu gibi çok iki genç iki kanat oyuncusu da var. Orta sahada Michio Oliveira ve Torreira üçlüsü geldikten sonra da ne olacak? Mertens katıldı. Haris Seferovic ikili bir santrafor olacak büyük ihtimalle. İki kanadı var. Bir tane daha Türk monte etmesi gerekecek. O Türk'ün kim olacağı tabii soru işareti. 3 yabancılı sistemde yabancı kuralının artması da gündemde olabilir diyelim. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın yeni transferi Dries Mertens'i incelemeye çalıştım. Mertens Galatasaray hayırlı olsun. İyi bir futbol hayatı olur umarım bir sezonluk dönemde diyebilirim. Ve videonun burada sonuna geleyim. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.